Biz iki gezgin hem dünyayı gezeceğiz hem de yaşadıklarımızı filme alacağız. Şimdi Malta'ya gidiyoruz. Sicilya'nın doksan kilometre güneyinde ve Avrupa'nın e, güneyindeki en uç nokta. Üç küçük adadan oluşuyor. Malta, Gozo ve Comino. Bakalım keyifli bir seyahat olmasını diliyoruz. Trafik sağdan, okuması kolay da yaşaması çok kolay değil. Minibüse biniyorken az daha şey, kapısız tarafa tosluyorduk. Kapı yok, kapı da sol taraftan. <laughs> Dikkatli olmak lazım. Bu olur. İnsan gider şoför koltuğuna oturur. Müşteri de hizmet bekler. Aslında küçük ülkenin de en güzel tarafı bu. Havaalanında indik. on beş dakika sonra başkente geliyoruz, Valletta'ya.
Arkamda bulunan bina Turizm Bakanlığı olarak, Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak kullanılan bina. Tam e, Portekiz, Kastilyan e, şövalyelerinin yaşamış olduğu bina.
Hı hı.
Burası İtalyan şövalyelerinin yaşamış olduğu.
Ha evet, şu, şu binaydı. Yapısından da fark ediliyor mu?
Tabii kesinlikle barok mimari diye geçiyor. Mesela barok mimari pencerelerinin üstündeki işlemelerden dolayıdır.
Hı hı.
Akdeniz mimarisi de Araplardan etkilenen bir mimaridir ki bizim cumbalı evler dediğimiz evlerdir.
Hı hı. Ha, evet, evlerin çoğu cumbalı. Kapı da tersten açılıyor. Kapı da tersten. Bütün yollar birbirini dik kesiyor. Bu da büyük bir kuşatma anında hem düzenli bir şekilde geri çekilebilmek hem de savunma hatlarını sağlamlaştırmak için. Valletta'nın cumbalı evleri harika. Hemen hemen bütün yapılar, bütün evlerde bu çıkıntılar var, cumbalar. Çok da hoş görünüyor. Bir de şehrin öyle bir havası var ki sanki insanlar çok rahat, her gün burada cumartesi gibi.
Saint Jean Katedrali. Saint Jean Katedrali'nin içi. Yapımı iki yüz yıl sürmüş. bin yedi yüzlerde bitiyor. Dışarıdan böyle değil. Dışarıdan çok düz bir bina gibi görülüyor. Ama zaten özelliği de buymuş. İnsanları Hristiyanlığa davet etmek için yapılmış adeta. Zaten her yerde İsa'nın doğumundan o bütün hayatının ölümüne kadar olan süreç hepsi resmedilmiş. Bütün çizimlerle insanlar bunu görünce büyülenip işte daha sonra Hristiyanlığa geçerse cennette de bu şekilde yaşayacakları vaat edilmiş. Taşların altı aslında hep mezarlık. dört yüzden fazla şövalyenin mezarı var buranın altında. Herhalde buraya yabancılar gelse sadece şunu der şaşkınlıktan: Jesus Christ. Her yerde Jesus var zaten. Büyük üstadların yaşadığı Grandmaster Palace, yani Büyük Üstadlar Sarayı. Hepsi içeride. Valetta adeta şehrin her tarafına işlemiş. Zaten başkent ismini de buradan alıyor. E, Valette'den alıyor. E, Maltalıların halk kahramanı. Büyük bir başarısı var Kanuni'ye karşı bin beş yüz altmış beşte. Yalnız şöyle de bir talihsizliği oluyor e, La Valette'in. Bu sarayın yapımında aslında onun zamanında başlanıyor. bin beş yüz altmış altıda ama bir sene sonra ölüyor. E, buranın bittiğini göremiyor. Yani Grandmaster'lar çok e, ileriki yaşta seçiliyormuş. Papa gibi. E, Grandmaster olduktan sonra da zaten <laughs> ömürleri çok yetmiyor. Her yerde Osmanlı'ya karşı e, kazanılan savaşın e, bir resmedilmesi var. E, bu neredeyse bu Grand Palace'ın her tarafı onunla süslü. Onlar için tabii ki tarihin en büyük başarısı. Duyduğuma göre Grandmaster burada yaşıyormuş. Burası da güç koridoru o zaman. Ha, güç sizinle olsun buradan mı geliyor acaba? Evet, doğru. Yine tarihi bir yerde yiyelim. bin sekiz yüz otuz yediden kalma. Cafe Cordina. İtalyan lezzetlerine yakındır herhalde Akdeniz mutfağı. Bu ıspanaklı, bu hmm, bezelyeli. Güzel, yenir yani. Hiçbir sorun yok benim için, yenir. Bizim şeyler gibi işte, poğaçalar gibi. Ha, talaş böreği daha uygun aslında. O kadar acıktık ki poğaçaları yedik ama kesmedi. Bir tane hamburger söyledik. Bunu Eren Beyefendi yiyecek. Şefin spesiyallerinden. Ben daha e, menüde olan düzenli bir şey seçtim. Ispanaklı penne. sekiz doksan beş e, Angus burger. Benim penne de altı doksan beş. Yiyelim görelim. Oh, thank you.
Hmm. <laughs> O kadar değil ama güzel. Yani o kadar değil dedim, çok lezzetli ama ben pek öyle ifade vermiyorum. Ben yiyince güzel. Hiç öyle kendimden geçmem reklamlardaki gibi. Hmm, yok. Güzelse güzel. Hatta buraya Cumhurbaşkanı, bakanlar geliyor diye duyduk. Öğrendik bir de sık sık geliyorlarmış. Yani düzenli olarak geliyorlarmış. Yani ilginç bir durum. Özel bir güvenlik oluşturulmuyor Cumhurbaşkanı gelecek diye. Bizde olsa ve <laughs> herhalde kapatılırdı. Ya da Cumhurbaşkanı gelecek hemen <laughs> bizim gibi iki abiyi bulup dışarı atarlardı. Kalkalım. Arkadaşım boşaltalım. Boşaltalım. Başkan gelecek. Boşaltalım lütfen. Bu bir işaret mi acaba? Dükkanın içinden bakınca kar gibi gözüküyor. Dışarı çıkıyorsun yağmur yağıyor ama bir tarafta yağıyor, bir tarafta yağmıyor. Güneş de var. Yağmayan yer de var burası. Burada yağmıyor. Çok hafif. <laughs> Burada çok şiddetli. Hayat güzel. Ama yaşayınca güzel. Dışarıda olunca güzel. Bir tur daha neden olmasın? Uf, yoğun iki turun ardından. Saat dört buçuk. Öğlen. Hava kötü ama bakalım iki saat sonra tekrar dışarı çıkacağız. Yaklaşık bir iki buçuk üç saattir e, feci yağmur yağıyor.
Yağmur sanki sadece yukarıdan yağmıyor, aşağıdan yağıyor, yandan yağıyor, soldan sağdan.
Ya gideceğiz İmdina'yı göreceğiz. Ya da bu geceyi artık buralarda geçireceğiz. Hava koşulları bizi engellemedi. Yolu çıktık altı buçuk gibi. Yağmur durdu ama hava buz gibi. Hava buz gibi. İmdina'ya geldik. İmdina aynı zamanda merkez demekmiş. Malta Şahin'i merak ediyorduk. Ee, bu bir mit mi? Heykel mi? Yoksa gerçek bir hayvan mı diye. Gerçek bir hayvan olduğunu öğrendim. Ee, Kral Şarlken şövalyeleri buraya yolladığında Saint Jean şövalyelerini onlardan yılda iki tane Malta Şahini istiyor. Haberci özellikleri olan şahinler bunlar. Yani Humphrey Bogart'ın filmindeki gibi e, <laughs> bu heykeli istemiyor. Gerçek şahinini istiyor.
Duvarları çok yüksek. Tabii bu Araplar şehrin kontrolünü ele geçirdiğinde kuvvetlendirmek için şehri duvarlarını çok yüksek yapıyorlar. Gelen saldırıları karşılamak için. Şşş, sen buradan değilsin. Bu surlar arasından çıkış yok. <laughs> Da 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 da. Saint Paul Katedrali. Adeta şehrin koruyucusu. Zaten İmdina'ya da yukarı doğru çıkarken görünüyor. Öyle güzel aydınlatılmış ki. Ama bir ışık gibi parlıyor tepede, yıldız gibi. Hele gecenin bu vakti çok güzel görünüyor. İmdina'nın o buz gibi havasının ardından işte bu çok iyi gelecek şimdi. Carpaccio, parmesan, fesleğen, üzerine biraz zeytin, zeytinyağı. Hepsi bir arada. Hem de burada. Hara Palace. Yani yiyince hakikaten şey, insanın ağzının içinde çiçekler açıyor gibi. Benden beş yıldız. Oh, good night, thank you. Çok uzun yol. Bir uçtan bir uca on dakika. Malta'da Malti dili konuşuluyor ya da Maltaca. Arapça ve İtalyanca'nın karışımı, nüfusu dört yüz bin.
Buna karşı Malta'da üç yüz elli bin tane araba varmış. Neredeyse herkese bir araba düşüyor.
Buranın güneyinden sonra başka Avrupa yok. Aşağısı Kuzey Afrika.
Malta'nın doksan kilometre ötesinde Sicilya, yani İtalya başlıyor. Eski buzul çağından önce aslında buralar bitişikmiş.
Malta deyince akla tabii ki şey geliyor. Valetta ve e, Saint Jean Şövalyeleri.
Büyük Üstad'ın sarayında e, her yerde Osmanlı ile ilgili resimler var.
Bir ara yağmur bir başladı. İnanılmaz şiddetlendi. Kışa geçtik. Biraz etkisini kaybetti. Biz İmdina'ya gittik. Hakikaten görülmesi gereken bir yermiş.
İmdina Arapların hakimiyetindeyken Malta'nın başkentiymiş. Ama daha sonra Saint Jean Şövalyeleri gelince başkent Valletta'ya kaydırılmış.
Yarın sabah Gozo'ya gideceğiz. Feribotla.
Saat sekiz buçukta feribot kalkıyormuş.
Erken yatmakta fayda var biraz.